Kanka olan ünlüler. AcunIlıcalı Arda Turan. Berrak Tüzünataç Özge Özpirinçci. Hilmi Cem İntepe Murat Ceylan. Çağla Şikel Alişan. Songül Öden Arzum Onan. Beren Saat Belçin Bilgin. Demet Akalın Esra Balamir. Kıvanç Tatlıtuğ Kıvanç Kasabalı. Miray Daner Boran Kuzum. Engin Öztürk Aras Bulut İynemli. Enis Arıkan Ezgi Mola. Eda Ece Hande Erçel. Burcu Biricik Elçin Sangu. Seda Sayan Safiye Soyman. Demet Şener Ebru Şanlı. Nur Fettahoğlu Selma Ergeç. Sinem Kobal Fahriye Evcen. Gülşen Demet Akalın. Çağatay Ulusoy Kıvanç Tatlıtuğ. Burçin Terzioğlu Sinem Kobal Cansu Dere. Cem Yılmaz Zafer Alagöz. Gülben Ergen Deniz Seki. Şeyma Subaşı Burcu Esmersoy. Oğuzhan Koç Eser Yenenler İbrahim Büyükak. Seda Sayan Fatih Ürek. Umut Eker Didem Soydan. Murat Boz Burak Özçivit. Esra Dermancıoğlu Beren Saat. Peki bu ünlülerden en çok kimi beğeniyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.